Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Aslan Burcu arkadaşlarım, bugün de sizin için bir fal açılımı yapacağım. Hadi bakalım canlarım benim, alın niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım aslanlar, <laughs> aslanlarım benim, bakalım falımızda neler çıkmış. Evet. Şimdi bak, biraz kafan karışmış olabilir. Biraz kafan bulanmış yani. Şimdi böyle e, şimdi bugünlerde birazcık böyle e, eşin olabilir, aile büyüklerin olabilir ya da patronların da olabilir. Onlarla böyle bir güç çekişmelerine girmiş olabilirsin. Şimdi böyle evliysen işte yani eşini sorguluyorsun belki bu dönemlerde. Evliysen eşini sorguluyorsun ya da işte patronlarını sorguladığın bir dönem olabilir. Yani hani böyle eşinin neden daha güçlü olmadığını, neden böyle seni e, ne bileyim ya belki ailesine karşı olabilir, neden seni savunmadığını, yani böyle seni neden taşıyamadığını, bu aralar bu moddasın demek ki. Bu aralar modun bu. Hemen burada bak, şurada fincanın sapını görüyor musun? Hemen böyle kocaman bir kuş var orada bak. Çok güzel müjdeli bir haber alıyorsun. Haber haberi getiriyor bak. İki tane müjdeli müjdeli haberler. Hemen böyle yakında bir temiz aydınlık, bak böyle de bakarsan sanki böyle bir kocaman bir balık gibi. Biraz sıkıntın var işte, o sıkıntın e, o dediğim şeylerden dolayı. Ama iş konusunda ve arkadaşlıklar konusunda sıkıntıların yok. Çok yani iyi çıkmış. Hemen burada müjdeli müjdeli bir sürü haberlerin var senin. Bak burada iki tane böyle çok yüksek binalar çıkmış var. Bak şunlar, görüyor musun? Hemen böyle aydınlıklar var etraflarında. Bak iki tane burada. Burada da var. Üç tane de tam karşı tarafında var. Ortada böyle sanki bir böyle göl gibi, havuz gibi falan bir yer çıkmış. Şimdi biraz bu ara kafa karışıklıkların çok. Üzerinde gözler var. Dikkatli ol. Şimdi böyle bu aralar e, hayatına böyle güçlü, işinde kendi adını duyurmuş güçlü ve karizmatik insanları çekmeye başlıyorsun. Bekarsa. E, yani böyle ilişkilerle ilgili bakış açıların ve beklentilerin değişmeye başlıyor. Şimdi ne istediğini aslında anlamaya başlayacaksın önümüzdeki günlerde. Bunlar hep senin aydınlık aydınlık kapıların, bir sürü de yolların çıkmış. Temiz temiz yollara gideceksin, kapıların açılmış.
Yani böyle artık ne istediğini anlamaya başlıyorsun. Hayatında e, kimse yoksa kendini sana olduğu gibi göstermeyen insanlara doğru çekiliyor olabilirsin. Fakat bak, evet birilerine doğru çekiliyorsun ama dikkatli olmanda fayda var. Çünkü o kendini sana böyle güçlü, zengin gibi gösterip de aslında öyle olmayabilir. O yüzden bunlara dikkat et. Şimdi böyle e, evet bakış açıların çok değişiyor. Kendi tarzını, tavrını böyle çok değiştirmek isteyeceğin bir döneme giriyorsun. Belki saçını kestireceksin. Belki bir estetik operasyon yaptıracaksın. Ne bileyim böyle bunun gibi bir değişimler. Yani kendinin aslında en iyi halini bulmaya çalışıyorsun. Bulacaksın da. Şimdi ikili ilişkilerde birazcık güç çekişmeleri var. Şimdi böyle egodan dolayı güç çekişmeleri artmış gibi. Evet, evet bekarsan eğer yaz ayına, yaz aylarına yani Haziran'a doğru çok kısmetlerin açıldığını fark edeceksin. Muhteşem bir ilişki yaşayacaksın. Yani yaz başından itibaren böyle düğünler, kutlamalar, davetlerde boy göstereceksin ve gerçekten seni seven, seni anlayan, senin tam da istediğin gibi güçlü, karizmatik biriyle birlikte olabilirsin. Şimdi parayla ilgili düzenlemeler giriyor hayatına. Yeni bir işe başlayabilirsin ya da yeni bir işe başlayacaksın diyeyim. İş yerinde önemli değişimler olacak. Eğer çalışanların varsa. Şimdi bunların birazcık böyle yerini bilmediklerine şahit olabilirsin. Yani sanki sen eğer altında çalışanlar varsa sen böyle şef olabilirsin, müdür olabilirsin ya da iş yeri senin olabilir. Yani böyle eğer çalışanların varsa böyle birazcık yerlerini bilmediklerine, çünkü sen çok iyi niyetlisin, çok iyi davranıyorsun ya, biraz yerlerini bilmediklerine şahit olacaksın. Sanki sen çalışanmışsın da onlar patronmuş gibi. Hani derler ya kraldan çok kralcı, onun gibi. Evcil hayvanların varsa eğer onların sağlığına biraz dikkat et. İş hayatında aslında çok köklü değişimler var. Şimdi böyle dişlerle kemiklerle ilgili birazcık hassasiyetlerin olabilir. Onlara da dikkat et. E, doktor e, kontrollerin falan varsa sakın ihmal etme. Uyku ve beslenme düzenine de dikkat et. Bu aralar birazcık uykusuzluk çekiyor olabilirsin. Şimdi işten ayrıldıysan yeni bir iş bulmada çok şanslısın yani çok fırsatlar var. E, kariyer konusunda, iş konusunda evet yorulacaksın ama gerçekten yorulduğuna değecek. Çünkü bu konuda çok başarılı olacaksın. Yani uzun zamandır e, harcadığın çabaların karşılığını görmeye başlayacaksın. Şimdi artık içinde bulunduğun karanlık günlerden çıkıyorsun. Evet, bu arada birazcık gerginlik olabilir üzerinde. Şimdi böyle e, bugünden itibaren arkadaş ilişkilerinde böyle çok iyi dengelemen lazım. İş arkadaşlarından gelecek destekleri göremeyebilirsin. Aslında sana destek olmak isteyecekler.
Şimdi böyle çalışma hayatına odaklanman gereken bir zamandasın. Çünkü senin için hep iş, iş, iş. Şimdi böyle kadın arkadaşlarından ya da kadınlardan gelecek çok güzel destekler var. Ayın böyle yirmi dördü gibi iş hayatındaki patronlarla, senin üstlerinle e, ilgili böyle bir agresiflik falan olabilir. Tartışmalara girmemeye çalış. Uzak dur tartışmalardan. Şimdi böyle e, iş hayatı ve günlük işlerde, sağlıkta gerçekten ayın, yani yarın oluyor galiba. Ayın yirmi üçü işte bugün. Şimdi ben bunu yarın yayınlayacağım ya. Akşam çekiyorum. Yani bugün e, günlük işler, sağlıkta şanslar, önümüzdeki önümüzdeki hafta bugün ve bugünden itibaren şansların başlıyor. Önümüzdeki hafta zaten muhteşem şanslı, çok güzel haberlerin peş peşe geliyor. Evet, bu ayın sonuna kadar da biraz gerginlikler, ikili ilişkilerde belki bitişler olabilir. Geçmişten gelen olayları da değiştirebilirsin. Hani böyle geçmişte yaşadığın olayları şifalandırmak falan gibi bazı durumlar var ya, onları da gerçekleştirecek olabilirsin. Hayatında olumluluklar olmaya başlıyor. Ee, gerçekten yeni e, ayın yirmi üçü gibi, yani bugünden itibaren çok güzel yeni başlangıçlar ve yeni şanslar var. Bak şuradasın. Görüyor musun? Elinde bir dokuz rakamı var. Belki ayın dokuzu gibi olabilir. Bak burada da kim varsa görüyor musun? Bu kuyruklu birisi, yalnız buna biraz dikkat et. Bak o dokuz rakamını ikiniz birlikte tutuyorsunuz. Bu senin belki bir arkadaşın, belki bir dostun olabilir ya da böyle sana destek olacak biri olabilir. Bak dokuz rakamını tutmuşsun ve burada bir tane kelebek var. Yani böyle neşeli, mutlu olacağın olaylar önümüzdeki günlerde hayatına girmeye başlıyor. Belki yirmi dokuzu bile olabilir bu. Burada böyle iş arkadaşların olabilir bunlar senin. Çünkü insan değil mi, evinden çok iş arkadaşlarıyla beraber oluyor. Ee, evet, peş peşe müjdeli haberler. Önünde hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Önünde çok güzel aydınlık kapılar açılıyor. Bir değişim, dönüşüm, bir taşınma olabilir bu ya da böyle bir eşya değişimi gibi bir durumlar olabilir. Bak burada üst üste yığılmış eşyalar var. Kendini böyle bir, yani bak şimdi var ya, kendini bir böyle bir bu aralar baskı altında gibi hissediyor bilirsin, hissediyor olabilirsin. Bak sanki böyle bir fanusun içine konulmuşsun. Çok böyle üzerine baskı kuranlar, çok sana baskı yapanlar var. Artık bir yerden sonra belki böyle isyan edebilirsin yani. Kendini böyle görüyorsun. Şunlar hep senin kısmetlerin. Çok güzel kısmetlerin var. Peş peşe de müjdeli haberlerin geliyor. Evet, sıkıntıların var ama sanki böyle tiroidlerle ilgili değil mi? Bak şöyle. Sanki tiroidlerinle ilgili bir sıkıntın olabilir. Ee, ona da bir dikkat et bakalım. Ee, yani böyle eğer doktor görüşmelerin bununla ilgili varsa bunları sakın ihmal etme.
Hadi bakalım. Şimdi tabağımızı da bir dökelim. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Bu arada kanalıma abone olmayı, <laughs> zil tuşunu aktif etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın canlarım. Benim eğer e, genel fal yorumları dinlemek istersen, isterseniz Fal Yorumcusu YouTube kanalından, eğer bana ulaşmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Özel bakımlarımız vardır canlarım benim. Evet. Kucağına bir şey almışsın, haneye doğru koşarak geliyorsun. Burada bak görüyor musun, böyle kafasında tacı olan böyle bir turna gibi çok güzel bir kuş çıkmış. Bak sen haneye müjde getiriyorsun, haneden de sana gelen, gelen müjdeler var. Zaten sıkıntılarından kurtuluyorsun. Bak şurada kocaman bir fok balığı çıkmış. Burada yine kocaman kısmetlerin çıkmış. Minik sinsi yılanların var ama artık sana hiçbir şey yapamıyorlar. Uzaklaşmak zorundalar. Biraz hanenin içinde ufak tefek dedikodular var. Şimdi böyle bak şurada görüyor musun? Bir savaşçı gibi bak elinde kılıcım var. Birisini arka... Şimdi birilerini korumaktan artık vazgeç. Sen böyle hep böyle çok koruyucusun ya. Hani böyle birilerini koruyorsun sürekli. Bak onlar kendi başlarının çarelerine bakabilirler. Bırak korumayı. Bak böyle onu arkana almışsın. Burada elinde kılıç var. Şimdi başkaları yüzünden iş yerinde patronlarınla problemler yaşama. Şimdi böyle ne oluyor biliyor musun? Sen böyle problemler yaşıyorsun. Sen onlar için kendini ortaya atıyorsun. Sonra bir bakıyorsun ki onlar orada kalıyorlar. Sen çık- çıkıyorsun yani. Değmiyor yaptığın iyiliklere. Hemen burada bir çatı çıkmış. Bir ev alma gibi bir durumun olabilir. Ev alma, ev taşıma, bunun gibi bazı durumlar yaşanacak. Aydınlık kapı, temiz bir yol, müjdeli müjdeli haberler. Peş peşe müjdeli haberler geliyor. Bak maddi açılardan çok rahatlamalarım var. İnşallah güzel günler hemen önümüzde. Bunlar balı. Bak iki tane böyle kocaman kocaman kısmetin geliyor. Sürpriz bir şekilde, hem de böyle çok sürpriz bir kısmet bu. Bir böyle bir maddi değeri olan bir şey, böyle bir hediye gibi bir şey olabilir bu. Buradaki atı gördün mü bak, e, yularından tutmuşsun götürüyorsun. İnşallah muradına ereceksin. Bak burada bir ocak gibi, hani böyle kamp ocakları var ya bak altında görüyor musun? Közler var, sanki böyle alevleri çıkıyor. Burada bir sanki böyle bir demlik gibi bir şey var. Evet, sıkıntıları demledin ama şimdi rahat etme zamanındasın. Her yer böyle aydınlanmaya başlıyor önünde. Muradına ereceksin. İstediğin şeyler çok yakında gerçekleşmeye başlıyor canlarım benim. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.